Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Suat var. Ne yapıyorsun Suat?
Hmm, beni kameran çekme.
Yok, kameradan hiç çekmiyorum ki. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Görevim var kanka, bunu oynayacağım. Ben sonra sonra.
<laughs> Ne oluyor?
Hadi be.
Arkadaşlar.
Çıkamadım bu kez.
Başlıyoruz. Arkadaşlar. Anam anam Max.
Max var.
Anam Bibi.
Bibi geliyor.
Ah. Ah öldüm.
Ben başlıyorum.
Kaç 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 kaç. Öldürdün la. Helal. Arkadaşlar ben öldüm. Abicim ama onlar öldürürsün aslında. Onların iki yükü var.
Ama iki kişiler.
Geldim. Polis geliyor arkamızdan. Ben sen onu öldür.
Beni öldürebilecek mi sandın? Orada birisi var.
Kanka onu arkadaşlar ben şuradan gider.
Beni öldürecek.
Gel aşağıya. Canı çok az lan onun. Ana Colette git lan Colette.
Polis iki kere öldürdü.
Bunu, bunu öldürün. Lan oğlum ultiyi de boşa harcadım ya. Ha bu da bu da bu da öldü öldü. Nasıl da buldum ama.
Şurada birisi var.
Bunu iki kere öldürdüm.
Amber kaldı.
Am
Amber'le bul.
Amber ama çok güçlü.
Birimiz buz atıyor, birimiz ateş ediyor.
<laughs> Ben de böyle öldüm. Aman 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 aman. Öldüm.
Amber'i öldürdüm. Sen öldürdün.
Bul kaldım. Sen ölme kanka, ben öldüm. Arkadaşlar kazanacağız çift hesaplaşmada. Hadi. Oh yeah. Ama bulamıyorum, hiç kazanamıyoruz çift hesaplaşmada. Arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi dokuz kupa verdi.
Aa, bir şey mi açıldı? Bakacağım.
Elmas.
Ha.
on bir tane elmasım var.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Hadi. Niye ki, o güzel.
Ne geldi bana? Arkadaşlar başlıyorum. Gerçekten fast.
Çok kötü bir başlangıç yaptık ama.
Arkadaşlar cidden de. Bence bir çimende saklanalım.
Orada birisi var. Şurada da birisi var.
Arkadaşlar Edgar geliyor. Gel Edgar zaten. Ali kim ya? Ali gel bakayım. Ali gitme buradan.
Aha, Ali'yi öldürdü.
Ali öldü ama gel şuraya.
Arkadaşı.
Oğlum canım gitti. Ali öldü.
Ama Ali'nin arkadaşı hayatta. Ali'nin arkadaşı da öldü. Ama Ali doğdu.
Öldü mü lan?
Evet. Kaç.
Abici.
Ortada dolaşma.
Ben şurada saklanayım. Max git. Neden ölüyorsun? O.
Önceki el ölen de sendin. Hatırlatırım. Bak geber.
İkimiz aynı anda öleceğiz ama.
Geberdim.
Yedi yüküm var. Sekiz. Abi bir öldüreceğiz.
Bibi'yi bir donduralım. Donduramadan önce ya da
Yazık oldu. <laughs> O Max kaldı.
Meg, Meg lan o, Meg değil.
Arkadaş öldü.
Ve diğer arkadaşı da öldü.
Ya doğmadı ki. Arkadaşlar kazandık. Son bir düşman daha öldürsem kazanıyorum. Tarayla.
Annem açsın ya. Arkadaşlar kutu geldi ama ben açmayacağım çünkü ben çok şanslıyım. Yani şanssız değilim ama gelemedim.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bekleyin.
Kapıyı da örtüyorlar sen.